Maalesef ürünler yavaş yavaş geri dönmeye başladı.
Fikrimi soracak olursanız bir rapor hazırlayalım. Bütçe analizini yapıp sonra değerlendirmeler yapalım.
Ne dersin Yusuf? Arkadaşlar analize başlasınlar mı? Yusuf?
Efendim?
İyi misin?
Benim başka bir işim var. Siz devam edin.
Ee, tamam o zaman. Siz analize hazırlayın.
Bir görecektin o oyunları, o böyle hareketleri falan. Oyuncu kızım karı, oyuncu. Aha şuraya yazıyorum. O telefonun üstüne o suyu mahsus dökmediyse sen aradığın zaman bulama diye.
Onun arka bahçesine gömdüğü cesedim ben teyze. Hortladım ya şimdi. Üstünü örtecek tabii, ne yapacak?
Biri geldi. Beyim.
Abla içeri gel de bir konuşalım.
Nihayet. Neredesin sen?
Ben sana ne desem boş değil mi? Sen gene bildiğini okuyacaksın değil mi? Ha? İyi. İyi o zaman al. Al bak burada ne var. Al bunu. Al al al. Al avlunun orta yerine bir mezar kaz. İçine gir, nasıl hamiyet yıkacak seni yakında.
Ne oluyor ya?
Bu ne? Ha bu ne?
Yusuf seni bunun için çağırdı değil mi? Ne konuştunuz? Ne dedi söyle teyze Allah aşkına. Söyle.
Bunu artık parmağına takacaksın değil mi?
Ne oldu senin sözüne? Ha? Ne işi var bunun Yusuf'un odasındaki çöpün içinde?
Ne çöpü ya?
Bak anlamazlıktan gelme. Canım burnumda zaten, akıtırım pekmezini şuraya.
Ben cebine koymuştum.
Ya hala bir de cebine koyduydum diyor. Kız nasıl girdin salına salına o konağa? Hiç mi canının hükmü yok senin?
Yok benim canımın hükmü falan. Kim atmış çöpe teyze söyle.
Sence kim atacak? Yusuf.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Ama ben anladım seni. Sen Yusuf'la beni bir araya getirmekten korkuyorsun teyze. Sırf bu yüzden yalan söylüyorsun sen bana.
İçimden atayım diye gözümden düşürmeye çalışıyorsun değil mi? Ama yapma. Yapma bak yapma. Ben onu çok seviyorum. Canımdan çok seviyorum. Sen bunu anlasana artık. Ben onsuz nefes alamıyorum teyze.
Öyle mi? Çık o zaman. Çık. Çık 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 çık. Çık yukarı hadi çık çık çık. Çık kendin sor. Bakalım kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor o zaman anlarsın.
Sen bunu bana niye yapıyorsun ya? Benim canımı yaktıkça senin eline ne geçiyor ya? Ha? Ne geçiyor eline senin?
Havva.
Ne havası ya?
Havvam bak. Hele bir düşün. Tamam, geçtin Yusuf'un karşısına. Dedin ki ben ölmedim. Bütün bunların müsebbibi anan dedin. Başımıza bu çorapları o ördü. İkimizi de o yaktı. Ne olacak, çileniz bitecek mi? Dakikasında karısını boşadı, anasını hapse gönderdi. Seni de sevdalım diye koluna taktı. Bu mu?
Yusuf bana inanır teyze. O benim söylediklerime kulağını kapatsa da onun kalbinin anahtarı bende, bende.
Tamam etme Havvam bak, etme kuzum bak. Bu işteki tek günah sizi ayırmak değil. Tamam. Diyelim ki senin ölmediğin ortaya çıktı. Ama bütün bunları yapanın hamiyet olduğu da anlaşılacak. E o zaman Yusuf adil davrandı, anasını hapse gönderdi diyelim. Yılmaz Bey buna müsaade eder mi? Böyle bir rezalete. Hemen üstünü örterler. Suç. Suç bu. Hancıoğlu kızım bunlar. Seni de beni de bir kalemde harcarlar. Soylarına leke sürülmesin diye ellerini kana bile bularlar. Söylemedim mi bunları, anlatmadım mı ben sana? Anladın şimdi derdimi. Ver şu anahtarları. Ver dedim.
Orada küpün içinde.
İyi. Beni beklesen. Akşama geleceğim. Seni buradan çıkaracağım. Ondan sonrası da Allah kerim. Bakacağız artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.